Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün diyetimizin 21. günü ve yine her zamanki olduğu gibi günümüze limonlu suyumuzla başlayalım. Eğer midenizin limona karşı hassasiyeti varsa ılık su olarak da tercih edebilirsiniz. Suyumuzu içtikten 20 dakika sonrası da kahvaltımızı hazırlayalım. Ben bugün kendime çılbır yaptım. Tencereme suyumu koymuştum. Suyum kaynadıktan sonra biraz tuz ekledim. 2 yemek kaşığı kadar da sirke ekledim. Sirke olarak ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm de kullanabilirsiniz. Daha sonrasında da 2 tane yumurtamı aralıklarla koydum. Yapışmamasına dikkat edelim ve suya koyduktan sonra dakika tutalım. 5 dakika pişirmemiz yeterli. Yumurtamı 5 dakika pişirdikten sonra da bu şekilde süzgeçten alarak tabağıma alıyorum. Daha sonrasında da üzerinin tereyağısını eriteceğim. Tavama 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Onu erittim. Daha sonrasında da yağım eridikten sonra da birazcık da toz kırmızı biber ekledim. Toz kırmızı biberimi ekledikten sonra şöyle bir karıştırdım. Daha sonrasında da ocağımı kapattım. Üzerine sarımsaklı yoğurt kullanmamız gerekiyor. Sarımsaklı yoğurt sevmiyorsanız sade yoğurt da ekleyebilirsiniz ama sarımsaklı yoğurtla gerçekten çok güzel oluyor. Üzerine döküyorum. Daha sonrasında da eritmiş olduğum yağımı ekliyorum. Yanında salatalığım var, beyaz peynirim var, zeytinim var ve kuru yemiş olarak da kabuklu fıstık tercih ettim. İsterseniz badem, fındık falan da yiyebilirsiniz. Kahvaltımı bu şekilde yaptım. Ben genelde kahvaltımı iyi bir şekilde yapıyorum. Akşama kadar acıkmıyorum. Eğer çok acıkırsam leptinime destek olsun diye de Türk kahvesi yapıyorum ya da çay yapıyorum ya da bolca su içiyorum. Gerçekten böyle açlığınızı bu şekilde bastırabilirsiniz. Bugün kendime akşam yemeği olarak fasulye dizmesi yaptım. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Mutlaka da tavsiye ederim. 1 kilo kadar fasulye kullandım. İlk önce fasulyelerimi yıkadım. Daha sonrasında uç kısımlarını kestikten sonra da ortadan kesiyorum. Daha sonrasında da hepsini aynı ebatta olmasına da dikkat edelim. Bu şekilde keselim. Yemeğimde 1 kilo fasulye kullandım. 3 tane kuru soğan, 3 diş sarımsak, 4 tane de domates kullandım. Fasulyelerimin tamamının hepsini aynı ebatta doğradım. Yarısını tenceremizin alt tabanına bu şekilde dizelim. Fasulyemin yarısını bu şekilde tencerenin alt tabanına yerleştirdim. Onun üzerine doğramış olduğum soğanımı ve sarımsağımı ekliyorum. Yemeğimiz bol soğanlı, bol sarımsaklı, domatesli, inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka da tavsiye ederim. Soğandan sonra da üzerine domateslerini ekliyorum.
Domatesimizi yerleştirdikten sonra da kalan fasulyeyi de üzerine koyalım. Fasulyemi dizdikten sonra da 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da karabiberi karıştırdıktan sonra baharat olarak üzerine bu şekilde serpiştirdim. Baharat kısmını damak tadınıza göre eksiltebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Üzerine 1 çay bardağı zeytinyağı gezdiriyorum. 1 su bardağı da su ekliyorum. Daha sonra da tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımın en küçük gözünde kısık ateşte 1 saat 10 dakika pişiriyorum. Ben kısık ateşte 1 saat 10 dakika pişirdim ama fasulyenin cinsinden farklılık gösterebilir. Arada kontrol edebilirsiniz. Kapatmadan önce mutlaka bir çatal batırın, pişip pişmediğini kontrol edin. Yemeğimiz zeytinyağlı olduğu için isterseniz kaynar yiyin, isterseniz ılık yiyin, isterseniz de soğuk bir şekilde yiyin. Her türlü çok güzel oluyor. Mutlaka da tavsiye ederim. Ben zeytinyağlı fasulyeyi soğuk sevdiğim için soğutuyorum. Daha sonrasında da üzerine bir tane böyle bir tabak kapatabilirsiniz ya da böyle bir borcam kapatabilirsiniz. Bu şekilde ters çevirebilirsiniz. Bu yemeğimden bir tabak fasulye yedim, bir kase de yoğurt yedim. Gerçekten benim için doyurucu oldu. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka da tavsiye ederim. Bu fasulyenin cinsini ben çok seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Bugün benim tartı günümdü. Çoğunuz da böyle merakla bekliyorsunuz. Acaba verdi mi vermedi mi? Bu hafta 300 gram vermiştim. Gerçekten böyle büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Bu saate kadar da seslendirme yapmayı canım istemedi. 300 grama gerçekten çok üzüldüm. Çünkü bir haftam sanki böyle çöpe gitmiş gibi hissettim. Diyette bazen vücut direnebiliyor, bazen mola verebiliyor. Hani bu da gayet normal diye düşünüyorum ama ben gerçekten vermek için kararlıyım. O yüzden de diyetime de devam edeceğim. İlk hafta 1 kilo 700 gram vermiştim. İkinci hafta 900 gram verdim. Üçüncü haftada 300 gram verdim. Totalde 2 kilo 900 gram oldu. Bugün diyetimin 21. gününü de tamamlamış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. Lütfen izledikten sonra beğeni yapmadan çıkmayalım.
Diyetimizle ilgili sorularınız olursa da yorum kısmına yazın. Yorumlarımı okuyorum ve dönüş yapıyorum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.